Bir şey edelim.
Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz, kanalımıza, mutfağımıza, evlerimize hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım.
Evde
Nurip ne yapıyorsunuz, nasılsınız?
Karından aldım diyor.
Sağlıklarınız, sıhhatlarınız yerinde mi arkadaşlar? Bizler de soracak olursanız.
Senin olsun.
Değerli izleyicilerim, bacı canlarım.
He, onu ilan o verdi.
Bizim bacı şey yapacak.
Vermemiş al senin.
Tavuklu pirinç pilavı, çorba var. Çorba yaptı şöyle. Arkadaşlar ince tavuk haşladı. Şöyle düdüklüde.
O ipi alacak. O ip almayınca o ipten olmaz.
Geç şuraya. Ne öyle haşlan gibi.
Ben satacağım altına.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle
Selamünaleyküm arkadaşlar. Rafet'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli arkadaşlarım.
Tamam kaldırmıyorum ben şöyle koydum.
Sen dur, ben yıkayacağım şu pirincimi bir.
Şu pilav tavası aman şeyi.
Tamam. Pirincimi bir güzelce bir yıkama yapayım, dur.
İyi. Gelme. Geleceğim mi? Gel.
Gel oğlum sen.
Çakma tripoda.
Güzelce pirincimi bir yıkayayım. Pilav yapıyorum.
Bay bay arkadaşlar abi. Merhaba de.
Arkadaşlar Rafet'e pilav yapıyorum. Rafet hasta, ameliyat oldu değerli arkadaşlarım. Birkaç gündür gelmiyorduk da bu gelelim dedik. Rafet'i bir yoklayalım dedik.
Yiğit misiniz? Bazı bazı gelin.
Okul açıldı, okula gidiyoruz da nasıl gelelim vallahi.
Olsun okul açıldı diye sanki ne?
Okul açıldı. Dur hele Ahmet Ümit.
Ne arıyorsun?
Şurada süzgecim vardı.
Diye süzgeç orada.
Pilavı süzeceğim pirinci.
Tamam.
Heh. İyi süzeyim de.
3 bardak ama döktüydüm, 3 bardak yeter mi?
Yeter lan.
İlhane saracak mı?
İlana da saracağız daha.
Yarın bir gün İlhaneye de sar da koyalım da yarın bir gün de onu pişirir.
İlana.
Kim pişirecek? Yarın okulu açılır giden sen.
Ben akşam sararım arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Lahanasını da sararım.
Sar. Çiğden mi yapıyorsun içine?
He.
Kıymasız pirinç.
Kıymasız azıcık da bulgur katacağım.
He iyi.
Öyle yapacağım.
İyi bağlım. Getir İrem'i de çıkaralım kız.
Ne?
Kucağına gel de İrem'ine sen de konuş gel.
Çocuğu o zaman ben konuşma uyuyorsun. Ahırı.
Git İmne'nin yanına kalk o zaman.
Bağırıyor ama vallahi. Dövmüş diyorlar lan.
Kalk yatıyor kalk çocuk.
Çocuk hasta ne ya?
Heh.
Anne bak böyle mi?
İlanı da çekeyim.
Dur.
Aman bir şey olmaz.
Çekme dur, pilav yapacağım. Dur oğlum, basma basma.
Şu şey ona koyma oynasın.
Hadi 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 hadi.
Pilavı yapalım da.
Hangi şeyi?
Bağladı.
Tamam ha.
Kaç yapma, çevirme.
Ha onu verin.
Hiçbir şey çevirme anne.
Aa.
Şu dişi de bir.
Aa.
Daha.
Sen konuş haydi konuş.
Dur.
At onu oynasın buraya gelmesin kapı yok.
Dur oğlum.
Ne oluyor Emine?
Değerli takip.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsun kızım? Ne pişiriyorsun?
Pilav koyacağım, pilav pişiriyorum.
Pilav mı pişiriyorsun? Başka ne pişiriyorsun? Tavuklu pilav mı?
Pilav, tavuk var, pilav.
Selam bir konuş.
İyi kızım.
Gidecek git şuraya.
Allah kolaylık versin yavrum.
Sağ olasın. Dedim ya biraz yansın da dedim. Bu bak.
Selam.
Şimdi selam bir konuş. Telefonum çaldı, gitti.
Selamünaleyküm arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz kanalımıza.
Bunun kulpu yanar, altına kız, bunun götü küçük.
Kanalımıza, evimize, köyümüze, mahallemize, yurdumuza, yuvamıza arkadaşlarım.
Pakırın şeyi.
İyi misiniz?
Mutfakta kaç kişi dolaşıyor hep.
Vallahi Rafet kimsiz ameliyat oldu ya.
Biliyorlar canım ameliyat olduğunu.
Ablası gelmiş.
Öyle işte bacılarım, ne öğrenelim.
Geçmiş olsuna gelmiş ablası arkadaşlar da.
Pilav pişiriyor.
Hadi
Şurada açık şehriye vardı ya, ondan kat.
Ana.
Rafet dedi ki anne dedi.
Ankara kat istersen.
Açık varsa niye katayım?
Daha şurada.
Anne dedi. Canım pilav için ablama da bir Ankara
Daha.
Tamam bunu katalım, bunu buraya koyun.
pilavı pişsin de. Pirinç pilavına Ankara pilavı.
Bu yanda onu bu yanına koy, bu yanda şiiri var. Aç oraya bu yanına.
Pirinç pilavına Ankara pilavı.
Paketlerini aldıydım, paketlerine, şehriyeleri.
Pirinç pilavına ilave de Ankara pilavı diyor. Ondan pişirsin de dedi. Bir yiyeyim anne dedi. Tavuk aldık da. Çocuk şey aldı, çorba yapıyor ablası. Ne olsun? Can istemiş arkadaşlar da. Ona hazırlık yapıyor. Ben yapıyor.
İçeride ağlayır uyandı.
O da yatıyordu, kalkmış mı?
Kalkmış ağlamıyor, ağlıyor.
İyi canım.
Ağlıyor.
Ağlatma dayısı yazdık. Hadi yanım.
Yemiyor ana.
Bu da Ahmet Umut öyle kalkma şöyle elini bana bak.
İlaveten kabak çekirdeği var, akşam kavuralım dedim.
Ahmet Umut. Elini şöyle de Ahmet Umut.
Kavuralım da yiyelim.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Öyle sallama şöyle yavaş yavaş. Hoş geldiniz arkadaşlar de. Arkadaş hoş geldiniz de.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Anne!
Hey.
Sen şiit de gel buraya çocuğun yanına, ben konuşurum.
Dayımın YouTube'una hoş geldiniz diye, abone olun diye, like atın diye.
Tamam. Like'lar atın arkadaşlar. Beğeniler yazın. Çocuk durmuyor. Mesaj yazın.
Ne yazın?
Like'lar atın. Atlayıp da geçmem Rafet'in kanalına. Değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Kıymetli bacılarım. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum Allah'a.
Karıştırayım mı?
Allah'a emanet olun. Hepinizi öpüyorum. Değerli arkadaşlarım.
Çocuğun yanına sen de git yanına yürü, ben buradayım.
Haydi görüşürüz.
Hah.
Sen onu yıkaya dur. Ahmet Umut direme oynadı haydi içeride. Geleceğim buradan duracağım. Buradan duracağım Ahmet Umut. Duracağım burada. İyi haydi. İyice kavurayım abla bunu.
Kavur kavur. Şu tavuk pilav.
Geçen gün abi vardı. Burada cemaatini takmaya geldiydi ya abla. Amanı pişirdim burada.
Yediler mi?
Nasıl et kavurdum. Et kavurdum düdüklüde, pilav yaptım, şehriye çorbası yaptım.
İyi iyi.
Ben nasıl güzel yaptım. O gün de şehriye tacirime yoklamaya gelmiş de şehriye yok getirmiş.
<laughs>
Beni yoklama makarna getirmiş, şehriye getirmiş.
Dur şu kocaman tavuğu çıkartayım da suyunu alacağım ya. Kocaman bir tane.
Ne?
Ne koyayım?
Şu tuzu da bir de şu tuzlu tuza çekeyim. Heh. Bir. Tuz attın mı şehriyenin içine?
Yo tavuğun azıcık atıver. Şey değil.
Dur suyu biraz
Sen görünüyor mu ikimiz de?
At at. Görünüyoruz, görünüyor. Dur.
Yeter mi?
Arkadaşlar beni izleyenlere beğeni. Yeter, yeter. Pilav şeyin tuzu var ya tavuğun.
Hı. Tamam çok atmıyorum zaten.
Koysan inmez.
Ben zaten yedim ya, az bir şey atıştırırım.
Yersin canım pilav.
Ha şunu koy ki açamıyorum kapağı. Şunu koy da içine girin. Koy o kenarına aşağıya. Kavanozda da var da şurada o poşet ya bitsin diye. Öyle işte değerli izleyicilerim, sağ olsun bacım geldi, yemeğini pişiriyor bu onda evlerimi hep tertemiz temizledi kapıyı da ya. Tertemiz temizledi, cam ekenlerimi ne sildi, süpürdü daya daya.
Dayadım.
Ondan sonra arkadaşlar ben de gittim bir tavuk aldım geldim. İzleyicilerim tavuğuna da bir güzelce dedim, bir pirinç pilavı pişirdim. Mercimek çorbası da var yanında dedim. Turşular getirdin mi aşağıdan?
Getirmedim, aşağı uğramadım ki ben.
Salata turşularını pişirme.
Şey getirdim, turşuları yukarı koydum da.
Salata turşularını getirdin mi?
Bindaları getirince onları getiremedim.
O değil, onu değil mi o öteki turşuyu?
Yok burada var ya.
Domatesine biber turşusu.
O var burada.
Onları da çıkar yanına.
Hı?
İyice kavurayım bir bunu. Şehriye sıkıp bunu. Sen onu didele, ben bunu kavurayım. Ondan sonra pişirelim. Ne öğretim?
Düdüklüyü yıkayayım da ondan sonra şey etsin de dur.
Orası sıcak, onu kaldır oradan. Çatlar ora. Seninki gibi değil. Al şunu koy altına.
Ha dur dur.
Al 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 onu kaldır. Tost makinesi koydum da baksana çatladı.
Ha, ben de etmiyorum.
Çatladı tost makinesi Mevlütcan tost yap dedi baba dedi de.
Biraz serinlesin de şöyle. Biraz serinlesin. Keşke şuna koyaydım.
Neyi?
Bunu.
Onu şuna koyalım dedim. Götür. Şunu al. Şunu al oraya koy, şu oraya düdüklünün yanına. Çek. Heh.
Koy oraya koy.
Kavanozdan mı kattın ya şundan?
Yok kızartma ya.
Ha şundan mı kattın? İyi. Al bacım al, ben zor duruyorum ayakta, pişir. Biz konuşa konuşa pişirdik. Pişir. Çorba o da mercimek çorbası. Suyu bunu dökeceksin mi, ölçeceksin mi?
Dökeceğim dur ölçü şeylerim.
3 bardak pirinç döktüydüm. Ver onları. Geçen aldım bu düdüklüyü de. Fatih abiden.
Benim de iki tane var da bana da böyle çok küçük lazım böyle çorba neyim pişirmeye. Benim biri var 9 kilo, biri var 8 kilo.
Ta benim var işte ya ondan. Şöyle alacağım sen herhalde. Şöyle. Var benim. Şöyle küçük mü?
He he öyle çorba neyim pişirmeye.
Benim küçük var. Ben bunlar çorba pişiririm bazen. Daha benim bir diye var iki tane.
Ha, Şu daha iyiymiş.
Düdüklülerim var canım. Kaç tane istiyorsun? Ondan var, ondan var. Düdüklü çok. Daha çok yukarıda da düdüklü. Şurada düdüklü. Hiç açmadım. Bir de şey aldım. Kaç tane mumuşun kızına gelin giderken. Bir de onu aldım.
Ha, ben karıştırayım.
Al.
Kavrulsun dedim.
Kavrulsun. Tavuğu didileydin, didileydin.
Tavuğu sonra üstüne didelim. Pilav bitsin de. Azıcık esnesin. Çok soğuk, sıcak.
İyi. Şöyle.
Tamam yeter.
Ağzında ört. Tıkır tıkır kaynasın.
Zaten suyu da hepsini kattım.
Ancak pişer. Yeter, dökme başka.
Yok yok, dökmeyeceğim. Dibinde tavuk var mı diye baktım da varmış, onu alalım.
Başka ne pişireceksin? Yine ne koyacaksın yanına?
Salata yaparız. Domates, soğan, kuru soğan.
Turşu var daha ya, turşusu ne var şurada?
Çıkardırız.
He, o turşu ne getir.
Her şey var evde.
He he, kavun kes. Al.
He, bak. Ne yok ki evde, her şey var.
Al kavun kes al.
Dur şu düdüklüyü bir yıkayayım da.
Al ben kaldıramam bacım al.
Tamam ben kaldırırım koy.
Vallahi bu seçe gittim geldim, karnım da ağrıdı ha.
Dur şunu bir yıkayayım.
Arkadaşlar bu kulemon da karnım sarılı vallahi, pansumana gidip geliyorum. Bacıları kavun ne kes.
Şunu bir yıkayayım da.
Ondan iki tane aynı düdüklü. Bir de burada var üç. Bir de anneme verdim dört. Dört de evde var, 8 9 tane düdüklü var evde.
Oo yeter, ne yapacağım, çok düdüklü.
Olsun, öteberi lazım oluyor evde bak. Geçen yağını pişirdim, birinde ördek pişti, birinde şey pişti.
Yemek yediğinde mi?
Yağını pişirelim mi? Sever mi yağını?
Ne zaman?
Yarın bir gün.
Pişirelim.
Kemiği koyalım doğru çiğ sobanın üstüne. Ondan sonra
Nasıl bir yıkadım vallahi, terledim ya.
dışında yıka.
Dur dışında yıkayacağım, içini.
İlesire emimin ümiyamımın tavasını yıkadığı gibi içini yıkayıp da dışını da koyma.
Yok canım.
İlesire emim öyle etmiş, ümiyamımın tavasını kumlayıyormuş. İçini kumlar dururmuş, kumlar dururmuş.
Dışı yıkanacak olur mu?
Kaldır onu çık yukarı şöyle, dur.
Ha, tamam.
Ha.
Kaldır.
Kaldıramıyorum arkadaşlar, yanına varamıyorum, bükülemiyorum değerli bacılarım.
Şöyle edeyim mi?
Allah'ım yeter ki can sağlığı versin.
Heh. Yıkayayım da. Pişsin, kaynasın o.
Seçe gittim geldim. Sen evde annemin oralarını süpürürken temizledim. Hep bitti mi annemin oraları?
Dolabın içinde şey ettim, hep su akmıştı.
İyi. Ben inemiyorum ki vallahi.
Sen kendi kendi işini görsen yeter.
Vallahi ben kendiminkini de göremiyorum. Halılar ne bu bizim bahçe hep değiştirdi. Evde yıkanacakları yıkadı.
Bunu da makineye atalım da öbürünü yık makineden çıkanı sereyim.
Bu da iyi olur ama yıkanınca.
He, yıkanınca iyi olur. Ama çamaşır suyu dökme buna.
Şuna döktüm ama beyaz değil. Kurudu herhalde o.
O beyaz. He. Kurumuştur. Güneş değil ya.
Kurudu kurudu.
Hı. Nereye koyayım?
Testi öyle koyma ha. Testi aç orayı. Şu ora alüminyum pakırı kaldır. Kaldır o kevgirin üstüne koy. Alüminyum pakırı da bunun üstüne koy. Koy kevgirin. Kevgirin üstüne ha, öyle koy. Ha. Koy kevgirin üstüne. Pilav takırdamaya başladı.
Hı.
Kavunu da al oradan kavunu.
Dur keseceğim. Dur. Şurada koyayım kavunu da keseceğim.
Kavunu da şu uzun tabaklar var ha, dur şurada orada. Onun ikisine kesiver. Üçü de ablam getirmişmiş onu da yoklamaya gelirken. Kavun getirmiş, mandalin getirmiş.
İyi, Allah razı olsun yine de.
Şöyle kes.
Düşündüğü için.
Allah razı olsun, Allah'ın kızı getirmiş sağ olsun.
Dayım sevmişler.
Buyurun gelin bacılarım. Rafet kardeşiniz zorla yığın yeri tarif ediyor. Şunu şöyle it, bunu böyle it diye. Ne uğraşıyorsun? Yapacak bir şey yok. Tatlı mı ki?
Ne bileyim.
Kes de bir çataldan bakayım ben. Tatlı mı, iyi mi? Herhalde iyi. Hı, iyi kavunmuş. İyi kavun. Çok güzelmiş kavun. Onlar niye öyle çöpe basıyorsun?
Ne?
Ötekini atsaydın illerdi.
Aman tava hayat pis oluyor. Zaten bir sürü attım.
Hepsini mi doğrayıyorsun?
Yok, yarısını
Şuna bir diye doğra, şu tabağa.
hepsini doğru.
Evet, gün kavun yedim de <laughs> nasıl karnım ağrıdı. Dokanıyor bana, şişiriyor. Ameliyatime dokanıyor.
Hmm.
Allah.
Az ya az.
Az yiyorum ama yine de geziniyorum ya. Şöyle geziyorum işte böyle.
Ahmet'e bu da attırdım çöpüne ye. Tarif ediyorum nasıl koyayım nasıl koyayım dayı nasıl koyayım diyor.
Ben döktüm geldim aşağı tenekelerini.
Daha şu beyaz kovada da var çöp.
O çöp değil, o kağıt, onları ben koydum. Soba tutuştururduk diye. Kağıt onlar. Seçtim de. Onda çöp yok, onda kağıtlar var.
Ha.
Onları ben koydum. Şişeler, kağıtlar var, sobaya atalım diye.
Ben de çöp diye.
Çöpleri ben götürdüm hep. İki koydum.
İyi canım. Sağ ol. Bir de tavuğu dideleyeceğim. Annem diyor ki tavuk pişti mi diye. Pişti diyorum inanmıyor.
İşim bitti de geldim.
Yumuşacık tavuk bimin tavuğundan A101'in tavuğundan ne olacak adama?
Yeter.
He çarıca pişer.
Heh.
Anne elim hep yapış yapış oldu.
Kimin?
Benim.
Gel yıka.
Yıkasana benim elimi.
Al al sil şunu al. Sil.
Sil haydi, sil ıslak bezi.
Getir. Haydi.
Bak kızım bak.
Yavaş. Ört. Şekerleri oralara atma halıya ne anan süpürdü sabahına. Karıştırayım pilavı bir.
Yok, kendi kıkırdıyor zaten. Kıkırdar ki. Karıştırmama gerek yok valla. Bir poşet koyayım da şunu dolaba koyayım.
Poşet. Poşetler orada. De şu orada köşede var. Bak orada İlhane'nin yanında.
Yok yok, şuraya koydum ben poşeti.
Ha orada var. Kavun da iyi tatlıymış vallahi. Sağ olsun halamın kızına Allah razı olsun. Buyurun gelin yiyelim bacılarım. Turşular da getir bacım oraya gitmişler.
Dur.
Onu koyayım ben bir şura.
Kaldırabilir mi?
Ağır mı? Pirici zor getirdim. Şura kadar getirdi çocuk da. Ağır diye. Şuraya koyayım. Al şuna turşuyu koyuver orada.
Salatalık karışık koyayım. Salatalık koymayayım. Dur. Şuraya koydum turşuları yukarıya.
Çömçeyle çıkaralım getir.
Gerçi salatalık da koyayım dur.
Getir çömçenin kaşığıyla çıkar. Şurada uzun kaşık var. Şuraya koy ikisini de kaşıkları koy. Değerli izleyicilerim gördünüz mü? Rafet kardeşimiz yazdan kurduydu bakın. Ha. Şundan koy. Bak. Fındık biberleri iyi.
Aman. Elim temiz sabahtır beri suyun içinde.
<laughs> Ben elini sokma diye.
Bir şuna korum. Ne olacak sanki? Turşu. Arkadaşlar yorumda yazacaksın niye eliyle koyuyor diye de. Onu da söylersiniz. Mecburiyetle elimle koyuyorum. Çünkü gelmiyor aşağı.
Yazın ben kurdum gördün mü?
He.
Seninle beraber doldurduğumuz.
Çünkü diyeceksiniz. Elinle niye koyuyorsun diye de.
Getir arkadaşlara bir göstereyim.
Ah göster. Tut. Hah.
Gelin bacılarım, şu turşuya bakın arkadaşlarım şöyle. Bakın bir yazdan kurdum fındık biberleri, domatesleri. Arkadaşlarım, gelin arkadaşlarım, gelin. Bacılarım. Ama bacım gitti soğudu. Tartıyor.
Çekil ya.
Çiğdiye karıştırayım pilavı.
Yo, kendi lıklayıyor o. Lıklanır o.
İyi. Acıları gitmiş. Acı gitmiş fındık biberi acı yok.
Hı, tamam.
Halıyı düzelteyim dur. Şu dışarıda halıyı serelim bura.
Hangi?
Şu yıkadığımıza bakayım. Makineye attım ha. Bunu da atayım makineye yıkansın. Temiz değil bu.
Temiz lan, bunu atmana gerek yok ki, bu iyi. Bak çamaşır suyu dökme, bak şunlar hep soldurur. Bunlar zaten solmuş bak biraz iyice solar. O beyaz ya, bunda beyaz yok.
Şöyle bir altını döndürelim abla bunu. Kaldıralım şöyle kenarda şibinden. Tamam atalım. O kuru değil, onu getiriyor.
Ah.
O dursun, onu getir öyle serelim dur.
Dur dur, çekil çekil ben toplarım. Kaç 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 kaç. Aha. Çekil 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 çekil.
Topla. Makineye atacağım, öyle etme. Şöyle koy, şöyle koy, yanına yanına koy. Tamam, atalım makineye, getir ötekinde. Serelim. Kurudu da getir. Aman değerli izleyicilerim, ölmeyecek mi? Bak hele bir cennetin geme bu kodu gitti. Köylerin yarısıydı, sokakların dolusuydu, ımbıl ımbılıydı. Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin. Komşumuzun kızı vardı şurada, cennet nene yengem. Vallahi nene değil, cennet nenem değil arkadaşlar, cennet yengem bu da. Değerli bacılarım, koydu vardı gitti. Kurumuş mu?
Evet.
Cennet yengemin cenazeyi kaldırdılar. He, ölmüyorsa.
Sorgu bile gelmiştir melekler.
Kapıyı niye örtüyorsun?
Halı sereceğim de o yüzden.
Nasıl tertemiz olmuş bak. Ha. İşte bitti bak tertemiz. İyiceniz oldu vallahi bak hele.
Buraya tam oldu. Çekil bakayım bir.
Ha.
Kaç basma. Tamam.
Şuna şöyle şuraya alalım şu bezine şu çiğleri. Ha. Tertemiz temizlensin. Tamam gayrı çek. Ha. Arkadaşlar sabahına makineye attıydım, yıkadım, tertemiz sildim. İyi oldu, iyi bu.
He?
Hiç olmazsa kıl toplamıyor.
Sen onları serme o aşağıda götürdüğünü.
Aşağıda götürdüğümü öyle getirdiler de bir arkadaş hediye ettiydi onu ya.
Bir de o iyi değil, kıl toplayıyor. Buraya da parke yaptırınca şunları seriver tamam.
Ora bir tane uzun alırım var evde.
He, onu serersin.
He.
Al, makineye atılan şekilleri şey, onlar şey değil.
He he. Bunlar iyi. Öyle işte. Ne olacağım?
Tamam, pişti mi? Pilav pişti.
İşte tavuğu da diyeceğim.
Tamam.
Az daha suyunu çeksin dur. Az daha var.
Pilav pakını bu.
Heh.
İstanbul'da senin oraya vardığında aldıydım ha.
Hı. Ben bunu içeri otur da içeri de bekleyeyim bari.
Niye burada dedik pilavı niye? Bir şey olmaz arkadaşlar, zaten görüyor. Zaten sonlandıracağım inci videomu da.
Dur içine şeyleri atayım.
Neyse arkadaşlarım, bacılarım, kavunu kestik, turşuyu koyduk, tavuklu pilavı pişirdik, çorbayı da zaten pişirdi ablam. Bu sıcak, çorba sıcak, soğumamış. Ondan sonra arkadaşlar pilavım da pişti. Onu da didikliyor, turşuyu da çıkardık, kavunu da kestik. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İlhane haşlayacak, daha ilyane saracak işimiz çok. Daha oturduğumuz yerde o makinesi var mı? Sığması iyi. Neyse değerli bacılarım, kardeşlerim, bugünlük videomuz da böyle olsun. Kanalıma abone olup da beğeniler yapmayı unutmayalım. Haydi görüşmek, buluşmak üzere. Haydi abla görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Rafet'in kanalında kalın. Beğeni yapmayı unutmayın. Like'ları.
Haydi arkadaşlar, iyi akşamlar.